Çocuklar merhaba. Test onla devam ediyoruz. Test on bir alan testidir. Yani bir önceki testte biz sizinle çevreyi bulmuştuk ama şimdi alanını bulacağız. Alan nasıl bulunur? Yükseklikle tabanı çarparız. Yüksekliğimiz A, tabanımız B olsun. A çarpı B bize alanı verir. Bir karesel bölge varsa karesel bölgenin bütün kenarları birbirine eşit olacağı için yükseklikle tabanı çarparız. A çarpı A eşittir sonucu verir. Bir başka ifadeyle karenin bir kenarı beş santimetre olsun. Diğer kenarları da beşer santimetredir. Bunun alanı bulmak için yükseklikle taban beş çarpı beş eşittir yirmi beş olarak alanı buluruz. Şimdi sorulara geçelim. <clears throat> Soru bir. Alanı otuz iki metrekare olan bir kare şeklindeki oda otuz iki, iç alanı otuz iki metrekareymiş. Bir kenarı beş metre olan karenin alanından ne kadar büyüktür diyor. Karenin bir kenarı beş ise bütün kenarları beşer metredir. Bunun alanını bulmak için ne yapıyoruz? Yükseklikle tabanı çarpıyoruz. beş çarpı beş eşittir yirmi beş. Alan otuz iki, alanı yirmi beş. Ne kadar daha büyüktür? otuz ikiden yirmi beşi çıkarırsak yedi metrekare olarak alanını <clears throat> buluruz. Soru iki. Alanı altmış dört metrekare olan bir kare şeklindeki bir parkın bir kenarın uzunluğu üç metre artırılırsa yeni oluşan parkın alanı kaç metrekare olur diyor. Bir parkımız var. Kare şeklinde. Alanımız altmış dört metrekare. Alanı bulmak için ne yapıyorduk? Yükseklikle tabanı çarpıyorduk. Karenin bütün kenarları birbirine eşit olduğuna göre e, ne ile neyin çarpımı altmış dört eder? sekiz ile sekizin çarpımı altmış dört eder. Demek ki karenin bir kenarı sekiz metreymiş. Peki bir kenarını üç metre artırırsam diğer kenarların hepsini üçer metre artırmam gerekeceği için bir kenara üç metre artırdığımda kenar uzunluğu on bir metre olur. O zaman yeni oluşacak karemin bir kenarının uzunluğu on birer metre olacak. Peki bunun alanını nasıl bulurum? Yine yükseklikle tabanı çarpıyorum. on bir ile on biri çarptım. yüz yirmi bir metrekare olarak B seçeneği buldum. Soru üç. Soru üçte bir düzeltme var. Buradaki metrekare büyüklüğü otuz altı olacak. E, cevap anahtarını da değiştirdim. Oradan görebilirsiniz. Alanı otuz altı metrekare olan bir karesel bölgenin bir kenarının uzunluğu kaç metredir? Alanı otuz altı metrekareymiş. Yükseklikle tabanı çarpıyorum. Ne ile neyin çarpımı otuz altı eder? altı ile altının çarpımı otuz altı eder. Demek ki bir kenarımız altı metre, altı metreymiş. Soru dört. Alanı iki yüz yirmi beş metrekare olan bir karesel bölgenin çevre uzunluğu ne kadardır diyor.
Karesel bir bölgemiz var. Bu iç bölge iki yüz yirmi beş metre kare. Taban çarpı yükseklik iki yüz yirmi beş ne ile neyin çarpımına eşittir? on beş ile on beşin çarpımına eşittir. Pekala, bize şimdi bunun çevresini soruyor. Karenin bütün kenarları birbirine eşit olacağı için on beş çarpı dört altmış olarak cevabımızı buluruz. Soru beş güzel bir soru. Aşağıdaki şeklin karesel üç bölgeden oluşmaktadır diyor aşağıdaki şekil. Yukarıdaki bütün şeklin toplam alanı kaç metre karedir? Hepsi karesel bir bölge olduğu için bir karenin bütün kenarları birbirine eşittir. Burası dokuz ise burası da dokuzdur, burası da dokuzdur. Bunun alanını bulmak için ne yaparız? Taban çarpı yükseklik dokuz çarpı dokuz seksen bir. Bunun bir kenarı yedi ise bütün kenarları yedidir. yedi kere yedi kırk dokuz. Bunun bir kenarı üç ise bütün kenarları üçtür. üç kere üç dokuz. Topladığımızda yüz otuz dokuz metre kare olarak toplam alanını buluruz. Öğretmenim hani buraya dokuz yazdınız, buraya niye yedi yazdınız? Şuraya kadar yedidir. Şurası iki, toplam dokuzdur. Şuraya kadar üçtür. Şurası da dörttür. Çizimde e, üçe dört çok orantılı olmayabilir ama burası üç ise burası dörttür. Toplam yedidir. O şekilde düşünebilirsiniz. Soru altı. Aşağıdaki dikdörtgenin alanı yetmiş sekiz metrekaredir. Neydi kuralımız? Yükseklikle tabanı çarpıyorduk. Yani buradaki olay ne? Ta, e, uzun kenarın ne olduğunu ben bilmiyorum. Buraya A diyorum. Yani ben altı ile A'yı çarptığımda yetmiş sekizi buluyormuşum. altı ile neyi çarparsam yetmiş sekizi bulurum. Bunu bulmak, bilmek, bulmak için de yetmiş sekizi <clears throat> altıya bölüyorum. yedide altı bir kere var. on sekizde altı üç kere var. Demek ki uzun kenarımız A on üçmüş. Burası da altı. Karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Bunun çevresini soruyor bize. on üç, on üç, yirmi altı, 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 on iki, altı, iki daha sekiz, iki, bir daha üç, otuz sekiz metre çevresi. Soru yedi. Alanı yüz sekiz metrekare olan bir dikdörtgenin kısa kenarı dokuz metre olduğuna göre dikdörtgenin çevresi kaç metre karedir? Şimdi dikdörtgenimizi çizelim. Çocuklar, e, matematikte bir soruyu çözmek için soruda verilmiş olan ifadeleri sayı, şekil ve sembollerle kağıda aktarmak zorundasınız. O yüzden gördüğünüz her şeyi yazın ve çizin. Alanı yüz sekiz metrekare, kısa kenarımız dokuz metre. Bunun diyor çevresini. Bunun çevresini bulmam için uzun kenarları bilmem lazım. Burası dokuz ise burası da dokuzdur ama şu iki kenarı bilmiyorum. Ama alanın yüz sekiz olduğunu biliyorum. Kural nedir? Kısa kenarla uzun kenarının, yani yükseklikle tabanın çarpımı. Kısa kenar